Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz.
Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz.
Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz.
Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar bir, bir Allah'ın kuluyuz biz. Bas bahçemiz yurdumuzdur, aynı bağın gülüyüz biz. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyelim. Vur şu davula, bir daha, bir daha, hem coşup
Teşekkürler Türkiye.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz.
Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz.
Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar bir, bir Allah'ın kuluyuz biz. Bas bahçemiz yurdumuzdur, aynı bağın gülüyüz biz. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyelim. Vur şu davula, bir daha, bir daha, hem coşup
Teşekkürler Türkiye.
Değerli Hazirun, 2 ay önce genel merkezimiz tarafından ilçe başkanı olarak görevlendirildim. Bayrağı devraldığımız yerden bir adım daha öteye taşımaya gayret ettik. Bizler özelde ilçemiz, genelde Ağrı ilimiz için tüm gayretimizle sahada olacağız. Mazlum ve mağdur kim varsa bizler orada olacak ve kimseyi bu ilçede yalnız ve sahipsiz bırakmayacağız. Bizler Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında yol yürüyen neferler olarak buradan açıkça söylüyor ve ilan ediyoruz ki ulaşamadığımız hiçbir hane, kapısını çalmadığımız, elini sıkmadığımız tek bir fert kalmayacaktır. Bu motivasyon nedir? Bu motivasyon vatandaşlarımızın bize olan güveni, bu motivasyon gençliğimizden aldığımız enerji, bu motivasyon görevi devraldığımız büyüklerden gördüğümüz tecrübedir. Ve en önemlisi ilimizde bize büyüklük yapan milletvekilimiz ve il başkanımızın sonsuz destekleridir. Ben huzurlarınızda milletvekilimiz, kıymetli ablamız Ruken Kilerci hanımefendiye ve il başkanımız, ilimizin abisi Sayın İlhami Yıldız'a bizden eksik etmedikleri, hiçbir zaman eksik etmeyecekleri büyüklükleri için şimdiden teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Kıymetli başkanlarım, değerli hazırım, bir hususa değinmek istiyorum. AK Parti yalnızca bir siyasi parti, ciddi bir akademidir. Ben henüz 20'li yaşlarımda bu çatının altında çalışmaya, siyasi eğitim almaya başladım. İlk önce İl Gençlik Kollarımızda yönetim kurulu üyeliği, sonrasında İl Gençlik Kolları'nda yönetim kurulu ve uzun bir süre İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığı yaptım. Ve şu an Taşlıçay Ana Kademe İlçe Başkanı olarak karşınızdayım. AK Partimiz bizi ve bize sorumluluk veriyor, görev veriyor, tabiri caizse yedekte değil, ilk 11'de her zaman sahada oynatıyor. Bu başka bir hiçbir siyasi partide olmadığı görülmemiş bir eğitim sistemidir. Gençlere sahip çıkan, önemli görevler emanet eden ve her alanda gençlere verdiği önemi gösteren, yolumuzu açan liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Kongrelerimiz parti olarak kendini yenilemenin, güçlenmenin, hizmet alanında daha güçlü bir şekilde yürümenin adıdır. Bu yürüyüşümüzü sürdürürken biraz önce de bahsettiğim gibi geriye dönüp baktığımızda AK Partimiz çok ciddi emek hareketi olduğunu da görüyoruz. Taşlı ilçemizde azıyla çoğuyla emek veren tüm dava büyüklerime yürekten teşekkür ediyorum.